Belli ki bu evden çalışma süreci biraz daha devam edecek. Bu geçen hafta bu konulara başladığımız zaman evden çalışırken işte ne yapmanda fayda var, nasıl kolay geçer bu süreç diye anlatmıştım. Şimdi evde nasıl giyinirsin, evden çalışırken nasıl giyinmende fayda var, nasıl daha kolay olur bazı şeyler, nasıl daha rahat edersin. Biraz onu anlatalım, hem de işte abi giyim kuşam anlatmıyorsun sorularına bir cevap olsun. Ama tabii önce intro. Hepiniz hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ismim Örsan, Beylik Mevzulardasınız. Şimdi önce tabii bir like, dislike, yorum, abonelik gibi bazı hareketleri aşağı bırakırsak biz de bir keyiflenelim, bir onun mutluluğunu yaşayalım içimizde. Şimdi evden çalışmak konusunda konuştuk. Yani aslında evden çalışırken de eşortmanlarınla, işte pijamanla vesaireyle günü geçirmiyor olman lazım. Niye geçirmiyor olman lazım? İşte hani yatağa yattığın <laughs> kıyafetle günün tamamını geçirmemende fayda var. İşte sağlık açısından olur. Efendime söyleyeyim, kendini daha iyi hissedersin, daha motive hissedersin. Evde giyindiğin zaman daha rahat çalışırsın, daha odaklanarak çalışırsın. Çünkü öbür türlü hani tatil modundan çıkman çok daha zorlaşır. Ama ne zaman ki işte üstünü başını değiştirip kıyafetini giyip böyle derli toplu sokağa çıkıyormuşsun gibi giyinirsen o zaman evin içerisinde çalışma performansında kendine gelecektir. Tabii ki yine söylediğim gibi yani çok kolay bir şey değil evden çalışmak ama hani bunu daha kolaylaştıracak şeyler bunlar, adımlar. Şimdi evden çalışırken nasıl giyineceksin, ne giyeceksin, ne yapacaksın dediğin zaman yani hayatının tamamını takım elbiseyle geçiren bir güruh var. O adam şimdi eve geldiği zaman takım elbise giymeye devam et, hayatını aynı şekilde sürdürmeye devam et diyemezsin o herife. Yani olmaz. Hani aranızdan varsa böyle birisi. Benim şahsi olarak hani evin içerisinde nasıl çalışıyorsun dediğin zaman hani bilmeyenleriniz için tekrardan hatırlatayım. Böyle yaklaşık 3 senedir evden çalışıyorum çoğunlukla. Dolayısıyla hani bana uygun, kendime uygun kıyafet tarzım var evin içerisinde. Bunlardan bir tanesi tişört. Hani bu yani şu anda ev kıyafeti, yani evden çalışma kıyafeti ile karşınızdayım canlarım. Bir tane tişörtünü giyersin. Hani biraz daha işte atıyorum şöyle bir avantajım var. Şimdi sen beni grafik tişörtle çok zamandır görmedin. Hatta birçok zaman ben bunu yapmayın etmeyin efendime söyleyeyim şöyledir böyledir diye anlatıyorum. Ama ne var ki evin içerisindeyim. Hani biraz daha eli yüzü düzgün, derli toplu bir tişört. Kalkıp da işte toplantıya gideceğim zaman giymek istediğim ya da işte kendimi temsil etmek için sokağa çıktığım zaman kullanmak istediğim güzel tişörtlerimi tırnak içinde her zaman giymek durumunda değilim evin içindeyken. Biraz daha işte özgür olabileceğim, biraz daha çok sokağa tercih etmeyeceğin ama vardır ya öyle tişörtlerin. Yani sokağa giymezsin ama bir şekilde elinde vardır o tişört. Hani onu giyersin, yine düzgündür, yine derli topludur, yine kendini hani kötü hissetmezsin giydiğin zaman. Öyle bir tişörtünü giyebilirsin. Gömlek giyer misin? Evin içerisinde gömlek ya da polo, hani yakalı bir şey ben sana çok fazla hani tavsiye etmem. Bir defa evin rahatlığını da öldüren bir şey bunlar. Yani şimdi birbirimizi yemeyelim yani. Yemekten sonra şöyle 2 dakika şurada uzanayım dediğin zaman uzanabileceğin, Kendini çok salmadan da bunu devam ettirebileceğin bir ortamdasın. Bunu yaparken hani o tarz yakalı kıyafetler seni zorlayacaktır. Eğer işte atıyorum video call'un yoksa, bir işte toplantıya katılmayacaksan, evden çıkıp gelmeyeceksen falan gibi hani o tarz dış aktivitelerin yok, full evdeyim diyorsan bisiklet yaka, işte tişört olur, efendim sweatshirt olur, efendim kazak olur gibi gibi parçaları tercih edebilirsin. Tişört tercih etmenin şeyi nedir? Yoğunluklu avantajı nedir? Hani evin ısısı, şimdi eğer kombiliysen zaten belli bir ısıda tutuyorsun evi. Tişört yeterli oluyor çoğunlukla. Değilse işte efendime söyleyeyim, hop bakınız bir tane şal yaka hırka, haydi bakalım hemen hatta atalım. Değilse alırsın bir tane hırkanı üstüne giyersin. Öğlen mesela merkezi bizim evin ısıtması. Dolayısıyla öğlen saatlerinde kapatıyorlar. Bir sabah yanıyor, bir gece yanıyor. Öğlen saatlerinde boş. Dolayısıyla öğlen bir üşüyorsun ama sabah ve akşam sıcak oluyor evin içi. Dolayısıyla hani o opsiyonu da sana o hırka ve tişört sağlıyor. Gelelim alt grubuna, ne giyeceksin? İşte yaz olsaydı hani şortlardan vesaireden bahsederdik evde çalışırken ama benim bu konuda yegane önerebileceğim pantolon joggerlar olacak. Şu anda da altımda bir tane jogger var. Efendim bakınız. What? Şu yani hani anladın mı? Aşırı böyle şey değil. Bol bilmem ne veya şey pijama gibi duran bir şey değil. Aksine işte hani normal bir chino gibi duran bir jogger. Böyle bir pantolon sana tavsiye ederim. Tabii ki beni takip eden %80 insanın bildiği gibi sen de bunu biliyorsundur. Bu pantolon yine Dockers'ın. Yani hani kumaşı vesairesi zaten hani onları anlatmaya başka bir zaman daha geniş geniş bir noktada şey yaparız, konuşuruz belki onları ama aşırı rahat pantolonlar. Hani jogger olmasının da faydası işte dediğim gibi daha hafif işte bol kesim belinde ve işte kalça bölgesinde vesaire hani üst tarafında biraz daha bol ve rahat bir kesim var. Dolayısıyla evin içerisinde hareket ederken çok fazla üzerinde bir pantolon varmış gibi hissetmiyorsun. Bu da önemli bir şey ama dışarıdan hani giydiğin zaman veya sokağa çıkman aniden gerekirse ya da işte kapıyı açtığın zaman bir şey olduğu zaman birileri seni gördüğü zaman sen yine kendini düzgün ifade etmiş, düzgün kendini temsil etmiş oluyorsun. Tabii dediğim gibi aynı zamanda hani pantolon giymiş olmanın verdiği belli avantajları, o kendini toplama hissiyatında yaşıyorsun. Hani evin içerisinde ne yapabilirsin? Çinolar, yani çok iyi esnek çinolar var. Bunları tercih edebilirsin. Joggerlar, başka markaların joggerları da var. Bunlar da çok Rahat pantolonlar, bunları kullanabilirsin. Jean giyebilir misin evin içerisinde? Giyersin. Yani jeanler konusunda tabii geniş bir spektrum var. Yani işte atıyorum çok daha katı, sert ve işte ağır denimlerden tut da işte içi spandeksli, efendim elastanlı, daha işte esnek jeanlere kadar böyle bir geniş bir alan var önümüzde. Dolayısıyla hani evin içerisindeyken giydiğin pantolonu da biraz o anlamda şeyine bakman lazım, rahatlığına bakman lazım, esnekliğine bakman lazım. Çünkü bütün gün onun içindesin. Kendini öyle aman aman da hani dışarıdaki gibi işte efendim hani giydik çok güzel gidiyoruz ha ha ho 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 falan değil yani rahatsın işte yani. Dolayısıyla o rahatlığını da elinden almayacak kıyafetlerin olması lazım. Bu yüzden hani nasıl daha esnek kumaşlı ürünler tercih edebiliyorsan biraz onlara yönel. Onun dışında evin içerisindeyken yine aksesuarlarını eksik etme. Yani saatini takabiliyorsan tak. Efendime söyleyeyim bakınız. Ondan sonra işte saatini tak, yüzüğünü takıyorsan, küpe takıyorsan, işte kolye takıyorsan, bileklik takıyorsan neyse hani anladın mı? Bütün bunları yine sabahleyin kalk, kombinini yap. Hani işte böyle bir cumartesi işte arkadaşlarla kahvaltıya gidiyormuşsun, kombinini yap. Ondan sonra onlarla hani hayatını devam ettir. Aksesuarlarını dediğim gibi kullanmaya özen göster. Ha, evin içerisindeyken ayakkabı giyen bir <laughs> yeni bir neslimiz var. Yani ben evin içinde ayakkabı giymeyi hani dizilerde, filmlerde de anlamıyorum arkadaşlar. Efendim söyleyeyim, kendi hayatımızda da anlamıyorum. Bakınız hani kabalık addetmeyin ama yani bu işin oluru budur. <laughs> Terlik ve efendime söyleyeyim çoraptır evin şeyi, hakkı. Çünkü yani şöyle bir şey var. Eğer hakikaten o gün birkaç tane toplantın varsa sürekli diken üstünde olman, çok böyle güçlü zinde vesaire olman gereken bir gündeysen ayakkabı giymen modunu yükseltebilir. Ama onun dışında hani evde dediğim gibi kendi temponda, kendi hayatında, kendi ritminde çalıştığın için biraz daha rahat olmanda çok da bir sakınca yok. Dolayısıyla hani evde terlikle olman hani bu anlamda bu konforunu, rahatlığını arttıracaktır. Ha, ev ayakkabısı, efendim ev işte hani terlikli ama terlikli denmez ona yani ayağına giydiğin ayakkabı gibi ama ayakkabı olmayan şeyler var. Onlardan tercih edebilirsin kombinim daha şık olsun falan diye. Ama hani evin içerisinde şıklık asıl düşünmen gereken hikaye evde şık olup olmaman değil, bilakis rahat mısın değil misin? Tabii ki rahat olurken şık olmak, hani güzel gözükmek, iyi gözükmek, iyi kokmak, iyi renklere sahip olmak önemli. Dolayısıyla hani bunları da şeyden gözden kaçırma.
Evdeyken ayaklar üşür. <laughs> Çoraplarını giymeyi ihmal etme mevsimine göre. Hani yazın giymeyebilirsin tabii ama kışın mutlaka ayağında bir çorap olsun. Bu çünkü konforunu bir anda, yani evdeyim nasıl ayakkabı giymeyeceğim deyip çorap giymeyerek ayağını sıkarsın. <laughs> Bayağı üşür ayakları, tadın kaçar yani. Çorabını ihmal etme bu noktada. Onun dışında evin içerisinde ne giyeceksin dediğin zaman evet, yani toparlarsak üstte basic tişörtler, işte efendim henley'ler, sweatshirtler vesaire, kazaklar gibi bir üst grup. Altında yoğunlukla çinoların ve işte daha esnek kumaşla oluşturan, esnek kumaşlardan oluşan pantolonların oluşturduğu joggerların olduğu bir alt grup. Ayakta da çorap ve terlik ikilisiyle ve bütün aksesuarlarını taktığın, saatinden küpene, işte kolyenden ne bileyim tokana neyse her şeyi yaptığın bir paketle aslında evde kendine bir ev kombini oluşturmuş olursun. Onun dışında bu şunu da sağlar. Mesain bittikten sonra eşortmanlarına, pijamalarına neyse geçersen bu sefer iş ve çalışma anını da birbirinden fiziksel olarak bu fiziksel şeylerle, ipuçlarıyla ayırmış olursun ki bu da senin evin içerisinde yine kafayı sıyırmadan çalışmana yardımcı olacak faktörlerdir. O zaman canlarım, sizleri seviyorum. Takır takır Diyarbakır. Hızlı bir bölüm oldu, güzel bir bölüm oldu. Evinizde çalışırken hepinize kolaylıklar diliyorum. Çok fazla kafayı sıyırmayın. Her şey olacağına varır. Ondan sonra üzmeyin canınızı. Güzel günler, sağlıklı günler. Like, dislike, yorum, abonelik aşağıya bırakırsanız canımsınız. O zaman görüşürüz.